Alphabet, balonlar ile internet sağlayan Noon projesini durdurma kararı aldı. Bugün paylaşılan bilgilere göre ise Google'ın çatı şirketi olan Alphabet, balonlar ile internet sağlama projesi olan Noon'u durdurma kararı aldığını resmen duyurdu. Yapay zeka destekli tarım girişimi iRobotics, on yedi milyon dolar yatırım aldı. Çiftçilerin çiftliklerini, ağaçlarını ve meyvelerini yönetmelerine yardımcı olmak için yapay zeka kullanan Güney Afrika merkezli iRobotics, Naspers Foundry tarafından yönetilen B serisi yatırım turunda on yedi milyon dolar yatırım aldı. E-sporcular için online eğitim platformu Ejlayot. Ejlayot, kendisini geliştirmek isteyen e-sporcuların, yüksek seviyeli e-spor oyuncularının video eğitimlerini izleyebildiği ve aynı zamanda bu oyunculardan birebir eğitim alabildiği online bir platform olarak hizmet veriyor. Anahtar teslim ev ve ofis taşıma hizmeti sunan online platform E-Taşın. E-Taşın, tüm süreci müşteri adına yönetiyor. Müşteriler, sadece E-Taşın müşteri temsilcisiyle iletişim halinde oluyor ve taşınma ile ilgili sağlanan hizmetlerin koordineli bir şekilde yönetilmesiyle bir günde yeni evine taşınıyor. Sosyal dil öğrenme platformu, BookTalk. BookTalk, ana dili İngilizce olan ya da ana dili seviyesinde İngilizcesi olan yabancı kültürden konuşmacılar ile İngilizce konuşma pratiği yapmak isteyenleri bir araya getiriyor. Abovlar, YouTube'da H D R video desteğine kavuştu. Microsoft'un popüler oyun konsolu serisi Xbox, uzun bir süre sonra YouTube H D R desteğine kavuştu. Yeni gelen güncelleme ile Xbox kullanıcıları, YouTube üzerinden yüksek dinamik aralığa, H D R sahip video izleyebilecek. İkinci parti Çin aşısı ne zaman geliyor? İşte tarih. Koronavirüs salgınının yavaşlaması ve bağışıklık oluşması için tüm dünyada aşılama çalışmaları hızla devam ediyor. Türkiye'de de şu ana kadar bir milyon yüz seksen yedi bin yüz on üç kişi koronavirüs aşısı olmuş durumda. Toplamda üç virgül beş milyon doz aşı ilk etapta Türkiye'ye ulaştı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ise Cuma namazı çıkışında Çin aşısı için ikinci parti aşı kaç milyon doz olacak olacak ve ne zaman Türkiye'ye gelecek sorularına cevap verdi. Çin merkezli akıllı telefon üreticisi Xiaomi'nin İstanbul Avcılar'da akıllı telefon üretimine başlaması bekleniyor. Türkiye Gazetesi'nin dayandırdığı kaynak neticesinde akıllı telefon üreticisi, Türkiye'deki gerçekleştireceği üretim faaliyetleri için İstanbul'u seçti. Avustralya'da hazırlanan bir yasa tasarısı, Google'ı haber yayıncılarına ödeme yapamaya zorluyor. Bu durum üzerine Google, Avustralya yönetimini tehdit etti. Popüler arama motoru, bu yasa tasarısının senatodan geçmesi durumunda ülkeden çekileceğini açıkladı. Microsoft Edge için üç yeni özellik geliyor.
Chromium tabanlı Microsoft Edge, pek çok değişikliğin ardından nihayet Microsoft'un istediği kıvama gelmiş durumda. Firefox, Chrome ve Opera gibi tarayıcılara güzel bir alternatif haline gelen Microsoft Edge, yeni özellikler ile kullanıcıları memnun etmeye devam etmeyi planlıyor. Microsoft'un belirttiğine göre tarayıcı, bir ay içerisinde gelecek üç yeni özellik ile kullanıcıların karşısına çıkacak. Bu üç yeni özellik ise şifre üretici, hazır temalar ve uyuyan sekmeler olarak adlandırılıyor. Microsoft Edge için önemli güncellemeler geliyor. Çıkışının üzerinden neredeyse bir yıl geçen Microsoft Edge, geçmiş ve sekme senkronizasyonu özelliklerini aktif etmeye hazırlanıyor. Microsoft Edge için gelecek yeni özellikler belli oldu. Windows yöneticisi Leat Benzur tarafından yayınlanan bir blog gönderisinde ortaya çıkan üç yeni özellik, ortalama olarak bir ay içerisinde kullanıcılarla buluşturulacak. Gelecek yenilikler arasında olan hazır temalar özelliği, kullanıcılara tarayıcılarını daha farklı bir görünüme kavuşturmalarına yardımcı olacak. Şimdilik sadece yirmi dört adet hazır temaya yer verilirken, ileride bu sayının artması planlanıyor. Edge'ye gelecek hazır temalar özelliği ile tarayıcının çeşitli simgeleri, Microsoft'un akıcı tasarım stili ile uyumlu hale getirilecek. Gelecek güncellemeler ile simgeler yuvarlatılıp, daha yumuşak bir görünüme kavuşacaklar.